Şöyle söyleyeyim, bir kere benim 62 yıllık dostum, arkadaşım. Bu 62 yıl içinde gazeteciliğe ilk başladığım yıl da var. Son Posta Gazetesi'nde Çetin Emeç o zaman sahibi gözüküyordu. Orada ilk adımımı attığımda beni karşılayanlardan biriydi. Çünkü istihbarat şefiydi. Bir süre sonra çok sıcak bir dostluk kuruldu aramızda. Ben Son Posta'da devam ederken Orhan ayrıldı, Yeni Sabah'a geçti. Ben Orhan'ı şöyle tarif ederim. Bu Babıali'nin, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin ve özellikle de Cumhuriyet'in belleğidir Orhan. Müthiş bir hafıza vardır. Buna karşılık arşivi de çok iyidir. Onun için bilmediğimiz, yabancı kaldığımız her konuyu Orhan'la konuşurduk. İşte oradan başlayan dostluğumuz sonra ben TRT'deydim, TRT Haber Merkezi'nde. Bu defa burada sendikada ve cemiyette kesişti. Çok üzgünüm tabii. Meslekle ilgisini hiç kesmedi. Ama o kulakla ilgili sorunu çözülemedi. Yani çok üzülüyorum çünkü 80 yaşındaki bir arkadaşı adliyelerde süründürdüler. Yalnız onu değil, onunla beraber çalışan arkadaşlarını da. Cumhuriyet kimsenin aidiyetinde bir gazete değildir, olmaması da gerekir. Kamuoyuna mal olmuş bir gazetedir. Orhan'a yapılanları ben hiç haklı görmüyorum. Malumunuz bütün hastalıklar bir stresten kaynaklanır. Orhan da büyük bir stres yarattı. Ben Orhan'ın bu kadar duygusal olacağını düşünmüyordum ama çok duygulandı. Olumsuz olarak duygulandı tabii. Cumhuriyet çünkü onun eviydi, yuvasıydı. Zaten gazeteciliği de en çok özenerek Burhan Felek'e özenerek yapmış. Daha sonra da Nadir Nadi'ye. O İlhan Selçuk ekolünü hiç terk etmedi. Açık açık duruşmaları hep beraber izledik.
Orada da ortaya çıktı yani bazı arkadaşların aleyhte verdiği ifadeler falan. Ben bunu bir gazeteciye değil bir insana yakıştıramadım. Aile kırgın ayrıldı yani aile de zor durumda kaldı. Onlar da istemiyorlar. Mesela bugün gelmelerini istemediler.
Babıali'nin son kaptanıydı aslında Orhan Erinç benim şeyimde. Cağaloğlu'nun Babıali'nin son kaptanıydı. Biz onunla 3 yıl Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu'nda birlikte çalıştık. 16 yıl Cumhuriyet Gazetesi'nde beraber çalıştık. Ama öncesi de var. Güneş Gazetesi'nde o sayfalardan, dizilerden sorumlu yöneticilik yaparken benim 68 anılarım ilk defa onun zamanında oraya verilmişti. Yani biz Orhan Erinç'i ben 12 Eylül öncesinden tanırım. Yani ne zaman ne kadar oluyor? 45 sene, 50 senelik bir meslek ilişkimiz var. Yani güvenilir bir insandı, sakin bir insandı. Yer yer aramızda siyasi bakımdan meseleler çıkar tartışırdık. Yani benim bir yazımı mesela çıkarmıştı. Ben ertesi gün geldim. Niye çıkardın dedim. Bir daha çıkarmayacağım dedi ilk cevabı. Dedim yani eğer bir
Hangi yazıydı o? Hatırlıyor musun?
HDP'ye oy vereceğim yazısıydı. HDP miydi, BDP mi? O zaman Kürt partilerden biriydi. Ona oy vereceğim diye dedi ki gazeteci dedi şeyini belirtmez dedi. Tavrını belirtmez. Dedim ben belirtmek istiyorum. Onu desteklemek istiyorum. Sonra bir daha yapmayacağım dedi. Söz verdi. Dedim bir eleştirin varsa bana söyle. Bir şey çıkarılacak bir şey varsa söyle. Gazetecinin yöneticisisin. Ben de bunu yerine getiririm ama benden habersiz böyle bir şey yapma dedim. Doğru, haklısın dedi. Yanlış yaptım dedi. Orhan Erinç'i de bu kavganın bir şekilde istismar edilerek tasfiye edilecek bir insan haline dönüştürülmesi üzücü bir durum. Çünkü Orhan Erinç hepimizin üstünde, hepimizin farklılıklarından daha ileride bir insandı. Onun için ona saygılı davranmalarını temenni ederdim. Ona saygısız davranılmış olması, onun incitilmiş olması. Babıali'de böyle şeyler çok olur. Babıali'de kaldıysa eğer işte son kaptan gitti. Ama şu var, yani sonunda yetiştirdiği bir sürü gazeteci var. Onlar da onu sevgiyle, saygıyla anıyorlar. Bugün bakın neredeyse 40 yıldır görmediğimiz arkadaşlarımız koşa koşa buraya gelmişler. Bu da en azından insanı teselli ediyor.
Orhan Erinç her şeyden önce bir duayendi bizler için. Gazeteciliğe başladığım zaman Orhan Erinç tabii ki çok tanınan ve bilinen siyasetin ustalarından bir gazeteciydi.
Yıl kaçtı o zaman?
Benim başlayışım 1976 ama daha çok genç bir gazeteciydim. Orhan Erinç ve tabii onun gibi Altan Öymen, efendim çok isim vardı. Oktay Ekşi gibi isimler böyle. Mehmet Ali Birand, onu da kaybettik. Mehmet Ali Birand'la ben çok yakın çalıştım.
Onlar hep bizim için böyle idol gazetecilerdi. Çünkü gazetecilik ilkesini ve dik duruşunu her zaman onlarda gördük. Orhan Erinç onlardan biriydi. Tabii meslekte hep merdivenleri adım adım çıkıp en üste kadar gelen bir gazeteciydi. Bütün genç kuşaklara bence örnek oldu. Her açıdan, hem gazetecilik ilkeleri açısından hem de duruşu ve saygınlığı açısından. Gazetecilik öyle bir şey ki toplumda verdiğiniz güven, ilkeler, saygınlık, bütün bunlar sizi daha bir dinlenilir ve etkili hale getiriyor. Orhan Erinç bunlardan bir tanesiydi. Ben ilkelerin yaşayacağı kanaatindeyim. Gazetecilik böyle bir şey. Daha arkamızdan gelen kuşaklar var. Onlara Orhan Erinç'ten bayrağı bizler aldık. Bizden sonra da başkaları alacak. Hani bizde bir deyim vardır. Yazı kalır, söz uçar, yazı kalır. Cumhuriyet Gazetesi de çok daha geniş bir yer vermeliydi. Bu kadar yıllarını vermiş bir gazeteciye ve bir sembol gazeteciye çok daha geniş ve daha biyografisini, gazetecilik ilkelerini koyarak genç kuşaklara aktarmalıydı. Üzücü ama her halükarda gazetecilik camiasında, siyaset dünyasında Orhan Erinç ister küçültülsün, ister daha büyük gösterilsin, her zaman bir ışık olarak kalacak.
Orhan abinin kaybını şöyle özetlemek mümkün. Yani Türkiye basın tarihinde bir dönemin kapanışı diye okumak lazım. Ha bir de öyle özel bir adam ki gazetecilik yapma arzusunda olan herkesin Orhan Erinç'le zaten yolu bir yerde kesişmiştir. Çünkü medyanın o geçmişten günümüze hemen hemen her biriminde çalışmış, yazar olarak, yönetici olarak, muhabir olarak ve herkese değmiş birisi ve gerçekten çok büyük bir kayıp. Yani ama elbette ki üzgün ayrıldı. Yani bu kaybın hızlanması kahırdan demem mümkün yani. Çünkü 2016'da Cumhuriyet Gazetesi'ne yönelik o komploda bir koltuk hırsızına kapılarak kendi arkadaşlarını yargılatan, hapseden bir takım insanlar şu an Cumhuriyet Gazetesi'ni yönetiyorlar. Ve bu insanların oradan uzaklaştırılma şekline baktığımızda bunu kolay kaldırabilecek bir yerde değil. Aynı şey Aydın abi için de geçerliydi yani. Neyse, umarım onunla da hesaplaşacağız bir gün yani. Murat Amungan çok güzel bir şey söylüyor. Alçalan insanların yükselen değerlerinden uzak durun diye. Kimin nasıl yükseldiğini görüyoruz zaten, hangi alçakla. Yani önce koltuk sevdasına düştüler, sonra birbirlerine düştüler. Ama sonuçta bir takım insanlar özgürlüğünden oldu, işinden koparıldı vesaire.
Orhan abi dün kızı Aslı Hanım'ı başsağlığı için aradığımda dedim ki o sizin öz babanız, onun evladısınız ama biz hepimiz de onun evlatlarıyız. Hakikaten öyle hisler içindeyiz, içinde olduk hep beraber çalışırken de. Orhan abi için bir İstanbul beyefendisiydi, çok zarifti, çok centilmendi, çok Dayanışmacıydı gibi sözler söylenecek ama ben bunun ötesinde çok böyle konuşmadan inandığı bir meselenin arkasında sert bir kaya gibi duran bir adamdı Orhan abi. Gazeteye yönelik girişimler, gazeteye yönelik operasyonlar sırasında bizim hepimizin önünde dimdik durmasını bildi. Çok önemli bir kayıp, çok büyük bir eksiklik Orhan abinin olmayışı. Ama biz onun artık mirasını yerine getireceğiz. Yani çok Cumhuriyet'le hani o kadar muhatap almak istemiyorum ama yani bırakalım Cumhuriyeti, bir Babıali'nin çınarlarından birini uğurlarken hani kendi gazetesi olması, bir dönem vakıf başkanlığını yapmış, evi olan bir insanı ne denir, kibrit gibi başlık atmak. Üstelik hayatını, yaşamını yitirdi filan, kaybettik filan bile demiyor. Neyse, ben onu takmak istemiyorum. Önemli olan Orhan abidir. Bugün onu analım.
Orhan Erinç'le çok uzun yıllara dayanan bir tanışıklığımız var. Orhan Erinç benim için öncelikle her şeyden önce o hak mücadelesi verdiğimiz dönemlerde ne zaman bilgisine, fikrine sığınma ihtiyacı hissetsek, ne zaman kendisine ihtiyaç hissetsek, nasıl yetişirdi bilmiyorum ama her zaman oralarda olan bir gazeteciydi. Orhan Erinç her şeyden önce çok çok iyi bir insandı. İyi insandı, iyi bir düşünürdü, iyi bir ne diyelim entelektüeldi. Bu dönemlerde özellikle bu kelimeyi kullanıyorum çünkü kültürsüzlüğümüzün kışını yaşadığımız şu dönemde ne yazık ki iki cümleyi bir araya getiremeyenlerin kendini aydın diye tarif ettiği bir süreci yaşıyoruz. Ve elbette Orhan Erinç gazetecilik mesleğin duayenlerindendi. Ama Orhan Erinç sadece tek başına bir gazeteci olmanın ötesinde gazetecilik mesleğini olması gereken yere taşıyabilmek için hayatını buna da vakfetmiş biriydi. Bu memlekette doğruları söyleyen, doğrunun yanında duran, korkmadan o doğruyu savunan herkes cezalandırıldı. Orhan Erinç de bu cezalandırmalardan nasibini alanlardan biriydi. Ama Orhan Erinç bu cezalandırmalar sonrasında korktu mu? Hayır. Bir milim geri adım attı mı? Hayır. O zaman bize Orhan Erinç'ten öğrenecek daha çok şey var diyorum.
Orhan abi Cumhuriyet Vakfı'nın başındayken ben de Cumhuriyet'in yazı işleri müdürlerinden biriydim. Birlikte bir mesaimiz vardı. Tabii daha öncesinden tanıyoruz. Türk basının efsane isimlerinden biriydi. Cumhuriyet'te birlikte çalıştık. O kötü sürecin ardından da dava süreci, sonra vakfın el değiştirmesi, bizim işten atılmamız. O süreçten sonra da Orhan abiyle ilişkimiz hiç bitmedi. Tabii bir takım sağlık sorunları başladı. Özellikle son yıllarında duyma sorunu yaşıyordu ama belirli aralıklarla bir araya geliyorduk, görüşüyorduk. En son 1 Mayıs öncesi, geçen 2022 1 Mayıs öncesi bir araya gelmiştik.
Bende disk gömleği vardı. Onu istedi, verdim ve 1 Mayıs günü o gömleği giyerek fotoğraf çekip kendi sosyal medya hesabında paylaşmıştı. İlerlemiş yaşına rağmen bir kumpas davasına muhatap oldu. Yalan ifadelerle, iftiralarla gözaltına alındı, yargılandı, ceza yedi. Sonra bozuldu tabii onlar, o ceza ama o son yıllarını mahkeme koridorlarında geçirdi. Biz de unutmayacağız. Yani bu fenalığı yapanları affetmeyeceğiz, unutturmayacağız. Her yerde hatırlatacağız yani. Ki bunların bir kısmı zaten gördük kullanışlı aptallar. Yani kendileri de sonra benzer bir pozisyona düştü.
Orhan Erinç çoğu kimsenin tanıdığı gibi çok kibar, zarif bir insandı. Kimseyi kırmak, üzmek istemezdi. Onun için de çok büyük hatalar bile yapılsa kendisine içine atmayı tercih ederdi. Çünkü olayları kişiselleştirmeyi pek sevmeyen bir yapısı vardı. Genellikle temsil ettiği kurumları öne çıkaran bir insandı. Ama çok sıkıntılı bir süreç yaşadı. Beraber yaşadık aslında. Dolayısıyla tanığız o sürecin. Hem gazete içindeki yaşanan çatışmalara ilişkin insanların aldığı tavırlardan hem de o yargılama sürecinden çok etkilenmişti, çok üzülmüştü haliyle. Gazetede görevi devrettikten sonra bir ay kadar komada kaldı gerçekten de. Doktorlar uzun uzun araştırdı. Çokça test yaptılar. En son nöroloji bölümünün koyduğu teşhisti. Ona işte halk dilinde üzüntü sonrası hastalığı deniliyor. Yaşadığı stres ve üzüntüler kaynaklı olarak ondan sonra işte giderek kulakları da duymamaya başladı. Denge sorunu vardı, yürüme sorunu başlamıştı. Genel karakter özelliği itibariyle de çok anlatan, yani basın tarihi, ayaklı basın tarihi gibi biriydi Orhan abimiz. Ama çok anlatmayı, çok dedikoduyu sevmeyen birisiydi. Çok kişisel olayları da anlatmayı sevmezdi. Fakat işte önümüzdeki günlerde yazdığı Birinci Cumhuriyet Davası diye bir kitap var. Orada yaşadıklarının bir bölümünü anlattı. Uzun uzun anlattı sebepleriyle birlikte. Aynısı yaklaşık 10 ay önce Aydın Engin'i kaybettiğimizde olmuştu. Gazete sanki gazeteyle hiç ilgisi olmayan insanlar uğurlanıyormuş gibi çok soğuk ve çok küçük haber yapıyorlardı. Oysa Orhan Erinç Cumhuriyet Gazetesi'ne 1963 yılında girmişti. Bugün orada çalışanların %90'ının doğmadığı tarihte başlamıştı ve 2018 yılına kadar işte meslek yaşamının Önemli bir bölümünü orada muhabir olarak başlayıp sırasıyla editör, istihbarat şefi, yazıişleri müdürü, genel yayın danışmanı, genel yayın yönetmeni, en sonda gazetenin sahibi olarak sürdürdü. Hiçbir zaman kendini öne çıkarmadı bu görevlerinde. Hep çalıştığı insanlara yardımcı oldu, zemin açtı. Ben bir vefasızlık olarak görüyorum, yani kendisine yapılan bir vefasızlık, ama o hep şöyle derdi: herkes kendisine yakışanı yapar.